Çok büyük bir köşke sahibiz. Daha doğrusu babam sahip. Biz hepimiz, ben, kardeşim, ahçı ve şoför burada yaşıyoruz. Sabahları erken saatlerde Selahattin'in güzel sesini duyunca hepimiz uyanıp köşkün pencerelerine toplanıp hayran hayran onu dinler, gıcırtata gıcırtata otomobil yıkayışını seyrederdik. Ben bu Selahattin'in hem sesine hem kendisine hastayım. Başka türlü bir erkekti o.
Kale yıkılırsa içten yıkılır, bazen dost zararı düşmandan çoktur. Kale yıkılırsa içten yıkılır, bazen dost zararı düşmandan çoktur. Bütün zorluklara gücümüz yeter, bizi durduracak bir engel yoktur. Bütün zorluklara gücümüz yeter, bizi durduracak bir engel yoktur.
Erkek güzeli, dünya yakışıklısı, tatlı dilli. Yani onun vasıflarını saymaya kalksam bu filme sığmaz da Brezilya dizisi olur vallahi. Selahattin de benim kendisini seyrettiğimi bilir, daha bir içli okur, adeta bana kur yapardı. Bakın, gene başladı. Resimde gördüğünüz gibi elini kalbinin üzerine koyuyor, sonra dudaklarına götürüyor. Oradan da Buse'yi benim pencereme doğru yolluyor. Gerçi tam pencereyi tutturamıyor ama. Yoksa, yoksa Buse bana değil de kardeşime mi? Aman tanrım. Bütün bu serenatlar Mualla'ya mı yoksa? Beni sevdiğini sandığım Selahattin, kardeşim Mualla'ya mı aşık yoksa? Eğer böyleyse kendimi öldürürüm. Hayır, kendimi neden öldürecekmişim? Selahattin'i öldürürüm. Hayır, Selahattin'e kıyamam. En iyisi Mualla'yı öldürürüm. Böylece babamın paraları da bana kalır. Paramla da Selahattin'i satın alırım.
Ayna, ayna. Söyle, benden güzeli var mı? Kardeşin Mualla. Herkes beni felç zannediyor. Çünkü onların yanında felç arabasından dolaşıyorum da ondan. Bunu da ev halkının ilgisini çekmek için yaptım. Bir de Mualla'ya kötülük olsun diye yaptım. Çünkü Mualla İstanbul'da bir üniversiteyi kazandı. Benim felç olduğumu duyunca gidemedi. Hiçbir zaman okuyup beni geçmesini istemedim. O olsun. Şimdi planımı değiştiriyorum. Mualla hapı yutacak. Selahattin de benim olacak.
Bir akşam yemeğinde daha hep beraberiz. Karımın ölümünden sonra beni hiç yalnız bırakmadınız. Ben de sizin mutluluğunuz bozulmasın diye bir daha evlenmedim. Ama artık yaşlandım. Tüm mirasım kızım Mübeccel ve Mualla'nın olacak. Sen de onları yalnız bırakmayacağına söz ver bakalım Selahattin.
Merak etmeyin. <laughs> Ben de sizin bu oğlunuz sayılırım. Kızlarınıza iki gözüm gibi bakarım. <laughs> Hiç merak etmeyin. Siz rahat rahat ölebilirsiniz. Servetinizi de biz hallederiz. <laughs> Yani veraset işini merak etmeyin. Takip ederiz.
Lütfen böyle konuşmayın baba. Siz olmadıktan sonra biz servetinizi ne yapalım?
Servet ne yapılır kızım? Yenir.
Yenir. <laughs> Yani yersin. Yani yerin yersin yer. <laughs> Düzeltiyorum. Yeriz, yersiniz yerler. Yani bu servet yemeyle bitmez. <laughs>
Çok şakacısın Selahattin.
Baba!
Efendim?
Size bir sürprizim var.
Hı.
Yürüyorum.
Aha, aa, çok sevindim buna yavrum. Otur çocuğum.
Hayırlı yürüyüşler. <laughs>
Çok sevindim kardeşim. Şimdi daha çok sevineceksin kardeşim. Baba, bir sürprizim daha var.
Neymiş?
Kardeşim İstanbul'a tahsile gidebilir. Yarın okullar açılıyor. Geç kalmasın. Bilmem ki, nasıl olur?
Olur olur, bal gibi olur.
Haklısın çocuğum. Bu gece bavullarını hazırla kızım. Yarın İstanbul'a teyzenlerin yanına gider, orada kalırsın.
Peki baba. Böylece seni köşkten uzaklaştırdım. Selahattin de bana kaldı.
O zaman şöyle olsun. Sen tek başına İstanbul'a gidemezsin. Selahattin de seninle beraber gelsin. Ondan sonra sen de teyzenle beraber kalır. Sen iyice İstanbul'u öğrendikten sonra Selahattin geri döner. <laughs> Hadi şimdi bunu bir kutlayalım bakalım.
Gösteririm size.
Kale yıkılırsa içten yıkılır, bazen dost zararı düşmandan çoktur. Kale yıkılırsa
Yıkılır, bazen dost zararı düşmandan çoktur. Bütün zorluklara gücümüz yeter, bizi durduracak bir engel yoktur. Bütün zorluklara gücümüz yeter, bizi durduracak bir engel yoktur.
Ay. Buyurun küçük hanım.
Benim için bir şey yapacaksın Hurşit.
Sizin için her şeyi yaparım küçük hanım. Börek açayım, dolma sarayım.
Dolma değil salak. Bomba yapacaksın.
Ay.
Yarın sabah bu iş bitecek. Benim olamadı. Hiç kimsenin olamayacak. Yarın sabah arabaya bombayı yerleştireceksin. Ondan sonra da bam!
Ay.
Sonra da...
Sonra da...
Bana tutkun olduğunu biliyorum Hurşit. Sonra da bana sahip olacaksın.
Hiç, hiç bomba yapmadım ama bir kere sizin için denerim.
Denemeye değer. Güle güle. Son yolculuğunuza çıkıyorsunuz.
Muhalle Hanım. Muhalle Hanım. Bu dolmayı sizin için hazırladım kendi ellerimle. Yolluk.
Sabah sabah ne dolması bu böyle?
Zeytinyağlı bomba. Pardon, dolma. Yolluk.
Eksik olma Hurşit. Seni özleyeceğim.
Sana bir şey olsaydı yaşayamazdım, ölürdüm Muhalla.
Ben de seni seviyorum. Bana sıkı sarıl sevgili.
Canım, yanık kokuyorsun sevgilim. <laughs>
Yakınlarda bir yerde patlama oldu. Duydunuz mu çocuklar?
Biz patladık baba. Biz birbirimizi seviyoruz. Evlenmek istiyoruz.
<laughs> Ölümden döndük biliyor musun? <laughs> Bu Tanrı'nın bize bir lütfu. Hayatımızı birleştirmek istiyoruz. <laughs>
Onlar hayatlarını birleştirdiler. Çok geçmeden de kardeşim hamile kaldı. Bugün yarın doğuracak. Ama ben de boş durmadım tabii. Evet o, işte Selahattin. Ona hap içirdim. Sonra da ahçıbaşının yardımıyla yatağıma getirdim. Ahçıbaşı babama haber vermeye gitti. İntikamım korkunç olacak.
Aa, aa, aman Allah'ım! Şoför Selahattin'in yatakta ne işi var? Aa, aa, ahçı söylemişti de inanmamıştım.
Çok utanıyorum baba. Bu alçak beni kandırdı. Bana ilaç içirip beni kötü emellerine nail etti.
Bunu bize nasıl yapabildin? Bunu kızlarıma nasıl yapabildin? Enfaktüsü.
Her şey benim oldu.
Ölmüş. Çok kötü bir insansınız. Babanız sizin yüzünüzden öldü. Sizi sevmiştim ama artık sevmeyeceğim.
Mualla erken doğum yaptı. Bir oğlu oldu. Adını da Hüsamettin koydu. Sesi de tıpkı babasınınkine benziyordu.
Güzel bir duygu, gönlüm paramparça, gözüm yaş doldu. Bir zalimden bana miras kaldı bu, çektiğimi ona da çektir ya Rabbi. Karşılıklı sevmek güzel bir duygu, gönlüm paramparça, gözüm yaş doldu. Bir zalimden bana miras kaldı bu, çektiğimi ona da çektir ya Rabbi.
Çabuk bulaşıkları yıka. Daha sonra çamaşırları yıka. Sonra da ortalığı temizle. Hadi.
Evde hizmetçi varken ne diye her işi annemi çalıştırıyorsun? Pis kadın. Püh!
Sen sus. Böcek. Şimdi seni ayağımın altına alırım. Sus. Ne oldu sana böyle Selahattin'im? Niye hiçbir şey söylemiyorsun? Mualla! Hadi işine başına!
Ona böyle davranamazsın. O senin hizmetçin değil.
Senin canın dayak istiyor galiba. Ona dokunma.
Hmm.
Dayak yedi, aklın başına gelsin.
Ah, ah, ne oldu sana böyle anne? Ona vurma, bana vur. Ah, ah.
Sen küçüksün Hüsamettin, dayanamazsın.
Küçüküm ama senden daha dayanıklıyım anne.
Ne yaptın Ahçıbaşı? Onu neden vurdun? Sana ne kötülüğü dokundu?
Sade bana değil, herkese kötülüğü dokundu onun. Bu filmin sonunda da kötüler cezalarını çektiler. Böylece kural bozulmadı.
Peki ya sen ne yapacaksın?
Ben bir günahkarım. Şimdi polisler gelir teslim olurum.
Peki polislerin geleceğini nereden biliyorsun?
Filmlerin sonunda hep onlar gelir. Adet böyledir. Artık gideyim, onları kapıda bekleyeyim. Ha, unutmadan söyleyeyim. Baban ilaç almadığı için biraz sonra ayılacak. Mutluluklar.
Kurtuldun artık anne.